Hani kapat bakalım bir yer. Bypass yapmadan. Aç. Yo, masaj yapmadan. Yani.
Ya hiç daha masaj bile yapılmıyor.
Ona. Hani bir daha kas.
İstersen 10 sefer kas ya.
Aç.
Baya o yandıyken oradan su değiştirdiğimi buradan bypass yapmaya çalışmıyordu.
Normalde yapman lazım, evet. Kalp masajı gibi. Masaj yani tepesinden 2-3 kere basmadıktan yer çalışmaz benim bildiğim. Ama randımanı iyi olmuş yani.
Ya bura dolu şeyine. Yüküyle dolu. Hemen daha suyu kaldırdığından
Abi ne olursa olsun yani suyun akışından kazanıyor bu suyu ya.
tabii.
Boşalışından kazanıyor yani. İyi maşallah iyi.
Bunu da koydum. Çok zorlandı.
Evet. Öteki elleme bir yer.
Ha böyle etmesi lazım.
Bu da ağırlığı nasıl kaldırıyor?
Hayret ediyorum işte ya bu.
Al bakalım onu üstünden.
Şimdi bak bir su basıyor buna bu. Böyle şey gibi attırıyordum bak. Sıklaştı gördün mü? Bundan biraz daha hafif ağırlık kalkmalı. Bu da çok ağır.
Evet.
Hayvan.
Evet.
Baya 2 kiloya yakın var bu. Bildiğin yerde su borudan var mı? Bunu falan. Yani
Hasköy Asarı su koçunun Hasköy Asarı'ndaki narlara çıkardığı su. Tut sağdın hadi be. Başladı bana.
bak bak.
Maşallah.
Ya ölçtüm onu ne diyorsun sen daha? Bak bundan önceki ölçtüğümde benim. Bak bak şuradan şu garıktan
Hı. Hı.
ölçtüm. Yukarıdaki garıktan ölçtüm.
Evet.
23 kilo falan su veriyordu.
Aşağı yukarı 32-33 metre dikey değil mi hocam da bura?
Evet. 33 metre şimdi burası.
Şura 34-35 geliyor.
35 metre orası.
Evet.
Bu şeyin dibi 40 metre tam.
Yukarıdaki pınarın dibi.
Yok, pınarın dibi ne?
Bademin.
Çalının dibi.
Evet. Maşallah güzel su ya. Hocam da.
Güzelliği hayvan ne biliyor musun?
Yani damlama yapmadan salma suyla.
Yok.
Evet.
Aşağıları hiç dayandırmıyor.
Tabi aşağı indikçe su hızlanıyor.
Ya aşağıları damlamayı diyor zaten. Damlamayı da takmıyorlar aşağıda.
Evet.
Öbür kaldırma fark etmiyor. İstersen şöyle boynuna kadar kaldır bak aynı akar.
Evet, evet.
Hiç fark etmiyor. O böyle 1 metre, 2 metrede.
24 saatte kaçtı o? 28 ton
28 ton 400 kilo.
800.
Ya 800 kilo.
400 kilo ha. 28 ton 800 kilo.
Evet.
24 saatte. Öyle de yani dakikada 20 litre olunca
Aha.
hesabı açık.
Evet, yeni sürülen yerde böyle bu suyu gitmek demek ne demek ya?
Evet. Yani bu taşın içinde bu kaba yerde değil mi?
Abi işte. He, yeni sürülmüş, yeni imar olmuş yerde. Arttan gelen su bile şaşırıyor. Bak mükemmel yetişmiş bura bak.
Narlar da güzel hocam da. Basıra yok herhalde bu sene.
Çok güzel dizlerini basır hiç olmadı ya.
Evet.
Bu sene %90 verim alacağız gibi vaziyet.
Evet inşallah.
Çünkü narlar gelişmiş.
Güzel. Evet.
Ve bunlar hayvan.
Başoğlu Değirmeni'nin arkasındaki Dilkilik Boğazı. Zamanla göçmüş bir vadi burası. Bak kayadaki kolonla aşağı doğru iniyor yani komple her tarafta.
Tamam.
Ben su koçunun yanına iniyorum hocam da abi. Aşağı. Sen inecek misin?
İnce.
Tamam. Yani hesap meydanda dakikada bir tenike. 24 saatte aşağı yukarı 28 ton 800 kilo ediyor değil mi?
Evet.
Kayma bakalım inerken.
Avgan Ahmet Bozkurt'un dere Hasköy asarındaki narlara su koçundan su çıkarıyor. Buradan iniliyor mu?
En ince yer duruyor bak.
Daha hala iniyoruz aşağı. Yavaş. Sen yarım saat sonra çayı vur. Ben gelirim o zamana.
Tamam ben su koyacağım şurası biliyor musun?
<clears throat> Hala rampa iniyoruz aşağı.
Mesafe 200 metre.
Evet, uzunluk 200 metre falan. Dikey olarak 33-34 metre. Bastığı dakikada bir teneke dolduruyor. Aşağı kırıklara indikçe daha çok. Manas çayı. Maalesef çayımız da kirleniyor yıldan yıla.
Suyu güzel şimdi. Önceki küçük dibinde gözüküyorlar.
Son bir haftadır şerefsizin biri kanalizasyon koyuyormuş muhtar.
3 gün önce namuslu koyuyorum.
Evet, su koçumuz, su kalbimiz. Suni bir kalp. Yorulmak bilmez.
Şu köşe değmiş şeye.
Boruya.
Boruya zincir bastım, ipiyle bağlıyorum.
Çok randımanlı maşallah ya. Yamada da. Çul görüntüyü, battaniye görüntüyü bozuyor ama iyi yani.
Mazot yok, benzin yok, enerji yok, elektrik yok, dönen bir şey yok.
Sadece
Aynı kalp sistem. Suyun geldiği yer aşağı yukarı kaç metre acaba da o argın olduğu yer?
sıfır enerji ya.
5-6 metre var.
400 metre geliyor.
4,5 metre dikey olarak. 4,5 metreden suyu alıyor.
Hayır daha buradan şüpheleniyorum bak.
<clears throat> Evet.
O kesikliği buradan yapıyor bak.
Olabilir. 34 metreye basıyor.
Bak buradan kaçırdı mı buradan çok fark ediyor bu.
Hava alıyordur oradan, evet. Evet, mutlaka hava alıyor oradan. O kesik ondan yapıyordur o.
Ondan yapıyor. Ben tanıdım.
Açılıyor bize bu.
Yok yanlardan
Arkadaşlar bu çanlığa da domuz savar. Bu makine dindi mi domuzlar buraya geliyor. Makine çalışırken
Bak bir kere erken çalıştı makine. Hiç domuz uğramadı buraya.
he, su koçu çalışırken gelmiyorlar. Her yeri ısladı bizi ya.
Koyun sürüsü var zannediyor.
Evet, evet maşallah.
Bu makineyi ilk yaptığımızda çobanın birisi koyun kaybetmiş.
Kolay gelsin.
Hadi oğlum bizim koyun kalmış orada diye buraya geliyor, bakıyor makine çalışıyor.
Çana, çan sesine.
Tank sesine geliyor.
Evet. Tamam. Sana kolay gelsin hocam adam.
Tamam, sana da kolay gelsin.
Hadi görüşürüz.
Gel.